Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün pudra renkli bir yazmamız var. Açık böyle pudranın, pembenin çok açık bir tonu. İçerisinde gül kurusu, pembe ve yeşilin böyle bir tonu var. Acı yeşil var içerisinde. Bunlarla sık iğneli, biraz böyle ağır, çeyizlik bir model yapacağız. Ütüsü falan kesinlikle çok kolay bir model ama tabii sık iğnelerden oluştuğu için biraz bizi oyalayacak. Bittiği zaman kesinlikle değecektir, yani zaman ayırdığınıza, yaptığınıza değecek bir model. Böyle bir yazma gene çok güzel deseniyle falan benim çok sevdiğim, beğendiğim bir yazma. Eski bir yazma hanımlar, pek çoğunuz bunu biliyordur. Kenarına pek çok kez de gene bunu model yaptık. Cenk markası. Burada söyleyeceğim şimdi markalar falan kesinlikle reklam değil. Sadece sizler de yapmayı düşünürseniz diye söylediğim şeyler olacak. Yazmam Cenk. Cenk'in şöyle desenli yazmalarından. Güllerinin şekli falan gerçekten çok hoş. Şimdi burada ben krem renk kullanacağım. Krem rengi de bu çiçeklerinin şu kısımlarında hep böyle ışıklandırmalar yapmışlar. Bakın e, krem rengim buralarda var. Onun için kremi kullanacağım. Modelimde e, hafif böyle kremli açmak istedim. Şimdi şuradan hemen bir renk ayarlamalarımızı yapalım. Daha sonra modelimize geçelim hemen. E, gül kurusu da var şurada ama pembeyi kullanacağım hanımlar. Pembem Altın Başak seksen dokuz. E, çok sık kullanmadığım bir yeşil ama benim gene sevdiğim bir yeşil aslında. Koyu böyle bir yeşil. Bu da Altın Başak bin dört bunun numarası. Bir de kremimiz var. Bu da çizmeli marka yedi yüz on iki. Şimdi hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, ben zürafalarımı hazırladım. Üzerine de gene buraya kadar on bir tane zürafa ilerledim. Şimdi bu on bir zürafanın üzerine üç tane daha yapacağım. on üç tane, on dört tane zürafamız oldu. üç tanesine geri döneceğim.
<clears throat> iki ve bir şeklinde buraya geldim. Şimdi biri de birazcık şöyle e, birinciye geldiğimde şöyle biraz e, köprü yapacağım için biraz bombeli bırakıyorum burayı. Ve bunun içerisine geri döneceğim. Bu defa geri dönerken içerisinde dolduracağım ama önce şuraya batıyorum ve buraya geliyorum. Yani içerisine geçip geçiş yapıp doldurduğum zaman kaymasını istemediğim için. Bazı yerlerde böyle yapıyorum hanımlar. Şimdi köprümü attım. Burası iki katlı oldu. İçerisine geçiş yapıyorum sık iğne ile hemen dibine. Ve buradan şimdi doldurmaya başlayacağım. İçerisine e, sinek kanatları yapacağız. Pırpırımı yaptım. Yukarıya doğru alıyorum düğümümü ve hemen dibine batıyorum. <clears throat> İkinci pırpırım. Yukarıya doğru aldım düğümümü. Buranın içerisine altı tane sinek kanadıyla dolduracağım. dört, iki taneyi daha şuraya aldıracağım. İpimiz böyle kıvrışıyor gibi oluyorsa mutlaka tekrar gerdirelim hanımlar. Daha kolay yaparsınız. Düğümleriniz de daha sık durur. Daha sıkı olur yani. Sizi zorlamadan düğüm yapabilirsiniz. İpin gerginliği floş iplerde çok önemli oluyor. Bu da sonuncusu. Şöyle en dibe.
Burada yaptığım köprümün içerisinde olacak hepsi de. Evet, altı tane sinek kanadımı burayı doldurdum. Şimdi şuraya sık iğne ile geçiş yapacağım. Hemen dip noktasına. Buradan şu aşağıya da iniyorum. En dibe inmiyorum hanımlar. Şuradaki en dibe inmiyorum. Buradan şuraya atlayacağım. Bakın şuradaki en dibe inmiyorum. Buradan buraya atlayıp burayı bir zürafa olarak kabul edeceğim. Ve on bir tane zürafa ilerleyeceğim şimdi. Burası bir, şöyle iki. Buraları yaparken de hep iğneme ipimi iki kez doluyorum. Bu şekilde devam edeceğim. on bir tane ilerledikten sonra gene üç tane daha yapacağım. O üçüncüye geri dönüp bir tane daha şuraya bundan bırakayım. Modelimizi yapacağımız yerimizi bırakalım. Aralarımız zürafalı olacak zaten. Üst kısmımızda pembe ile devam edeceğiz. Evet, şimdi burada aralarımız bu şekilde oldu hanımlar. Biraz bana şu anda sık gibi geldi aslında. Ama yine en sonunda bakarız. Şöyle şuradan ipimi tutturuyorum. Sinek kanadımın bir tanesine uç kısmına kadar geleceğim. Uç kısmından ipimi tutturdum. Yandaki gözlemenin gene sinek kanadının içerisine geliyorum. Şöyle şu büyüklükte bir köprü yaptım. Bu köprüye geri dönüyorum. Burayı iki katlı yapacağım önce. İki katlı olduktan sonra içerisine geçiş yapıp buraları sık iğne ile dolduracağım. Bu tür modelleri yaparken buraların sık iğnelerini genelde iğneyi böyle ipe tek seferde dolayıp yapıyorum. Hemen dibinde olacak. Yani üzerinde falan olmayacak. Hemen böyle dibine getiriyorum sık iğneleri. Üstüne gelecek olursa çok çirkin bir görüntüsü oluyor hanımlar. Burada sizin atacağınız köprünün genişliğine göre içerisindeki sık iğne sayısı değişebilir. Onun için burada sayı vermeyeceğim. Şöyle içerisini sıkı bir şekilde doldurana kadar geliyorum.
Evet, bakın bu şekilde. Şimdi de şuraya geçiş yapıyorum. Gene sık iğneyle. Birinci kısmım böyle. Şimdi tekrar ipimi atlatacağım hanımlar. Evet, şimdi tekrar şöyle ipimi atlatacağım. Üzerinden. Buradaki sık iğnelerimi şöyle bir tık üzerinden atlatıyorum. Şöyle hafif bir boşluğum kaldı. Bunun içerisini dolduruyorum şimdi sık iğneyle. Dibe doğru aldım. Evet, şimdi bakın tam üst kısmını da böyle dolandım. Şimdi burada hiç boşluk kalmayana kadar sık iğnelerle buraya geldim. En son bitireceğim zaman şuradaki e, sinek kanadımın olduğu yerden de gene geçiş yapıp böyle buraya bir sık iğne ile geçiş yapıp burayı tamamlıyorum. Şöyle iyice de sıkılaştırdım. Buradan kestim. Şimdi şöyle ikincisine başlayacağız. Gene aynı şekilde başlayacağım ben.
Uç kısmına getirip uç kısmından düğümümü attım. Aynen orada bıraktığım kadar bir böyle köprümü oluşturdum. İçerisine geri dönüş yapıyorum. Bu birinci sırada iki katlı oluyor. İkinci sırada tek katlı olarak döndüm. Buranın gene aynı şekilde yapacağım hanımlar. Şimdi ben buraları tamamlayayım. Ee, daha bitmedi modelimiz. Birazcık daha e, işlemlerimiz var. Krem rengimizle devam edeceğiz. Şimdi şu geriye kalan bu iki taneye de bundan bir yaprak yaptım. Şu iki taneye de gene böyle yapacağım. Onları da hazırladıktan sonra kremli olan işlemimize başlayalım. Evet hanımlar, bakın şöyle diğer yapraklarımı da tamamladım. Buraya da bir tane daha yaptım. Şimdi krem rengimle şu iki tane sinek kanadımın arasına bir köprü atacağım. İpimi tutturdum. Yandaki sinek kanadına geçiyorum. Şöyle birazcık da açtım arasını. Minicik bir köprümüz olacak. Şöyle bunun şu arasından geçip geri dönüyorum. Ve buraya pırpırlarımı yapacağım. Şöyle üç tane pırpır yapacağım. iki ve üç. İplerimin her ikisini de kesiyorum buradan. Bakın. Şimdi bir tane de gene bunun aynısından şu ikisinin arasına köprü yapacağım. Bir de hanımlar, şu ara modelimiz yok. Aralarımız zürafalı, evet. Bu aralarımızı on bir tane bırakmıştık ya. Bunun altıncısına e, üçlü pırpır yapacağım ki bir tarafta beş tane, bir tarafta beş tane zürafamız kalsın. Buradan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, şu altıncı. Bu gözlemeye şöyle ipimi tutturuyorum. Ve buraya üç tane de gene pırpır yapacağım.
Bakın aramızda bu şekilde olacak. Ben şunları da hemen tamamlayayım. Sonra hafif bir şekilde gene ütüsünü yapayım. Ee, şu anda bile aslında hani böyle kalıp gibi duran bir model. Çünkü çok sıkı iğnesi var. Çok fazla sıkı iğneli kısmı var. Ama en son gene birlikte bakalım. Evet hanımlar, bakın. Çok çok güzel bir model. Gerçekten ben daha önce de yaptık bu modeli. Çok da severek yapmıştım. Çok güzel bir model. Bana göre tam çeyizlik bir model. Belki aralarını çok az açabilirsiniz. Çok az açın. Açabilirsiniz yani isterseniz. Ama bu şekilde devam da edebilirsiniz. Yani böyle de dolu dolu duracaktır. Her yerini bu şekilde dolaştığınızda çok güzel dolu dolu duran bir model olacaktır. Bütün yazmalarınız da çok güzel durur. Bakın şöyle gerçekten çok güzel bir model oldu. Tabii ki uğraştırıyor sık iğneleri. Yani her tarafında dolu dolu. Yani bir sadece şurada bakın ne kadar çok sık iğne var. Zahmetli yani. Öyle diyebilirim. Bana göre zahmetli en azından. Belki bazı arkadaşlarıma zahmetli gelmeyebilir ama bana göre zahmetli bir model. Bunu bu sıklıkta yapıyor olursanız eğer, hiçbir şeyini değiştirmeden yapıyor olursanız minimum sekiz yüz T L'den başlatabilirsiniz ya da yapabilirsiniz bu modeli. Şöyle yazmamın içerisindeki yazmamı da bir açayım, iyice detaylı göstereyim. Ara ara boşlukları var. Gülleri falan çok hoş. Renk uyumu da gerçekten pudrayla gül kurusu ve pembe zaten tonları yani bunun. Zemindeki rengin tonlarını kullanmışlar. Şöyle aralarda çok az boşluklar var. Çok değil ama yani bunlar da gayet güzel. Yeşilin iki tane tonunu kullanmışlar. Böyle bir yazma. Pudranın zaten hiçbir zaman modası geçmiyor. Açıkçası pudra her zaman çeyizlerde falan da severek kullanılan bir renk. Şöyle bakın. Yazmamızın içerisindeki duruşu.
Ben çok severek yaptım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir hanımlar. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa gene onlarla da bu modeli paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmak da ücretsiz. Abone olup bildirimleri de açarsanız yüklediğim tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınız da çok kıymetli hanımlar. Ee, yorumlarınızdaki fikirleriniz benim için gerçekten çok önemli. Gördüğüm zaman hepsine dönmeye çalışıyorum ben. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.